Gelseniz aga. Gelseniz aga gelin.
Sağ olun.
Çok güzel.
Aga bak boşum amına koyayım ya.
Abi tekte atmayın şu topu. Hızlı tekte atmayın. Çıkın ya Salih.
Hadi. Hadi. Atacak ya. Gelin.
Alper geldi aga.
Durma.
Arkada boşuyor.
Aga dolu ya, boş atsana ya. Şut.
Aga pres yapın ya.
Güzel.
Salih şut! Şut!
Samet adam.
Ne?
Gel. Hadi atla. Aga vur!
Vur! Vur aga vur şu topu vur.
Kapat şunu. Aga bak şuna ya. Yapma. Arkada. Arka. Aldım, tek kaldı, tek kaldı.
Bravo Emir abi.
Sağ. Sakin.
Emir kaç. Kapat.
Güzel güzel. Abi çıkın.
Bas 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 bas.
Çık çık.
Bize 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 bize. Geldim orta.
Geldim.
Emre.
Emre. Dur. Yapmıyorsan ona. Gel. Gel. Canım gereksiz.
Sakin bekle.
Bak hadi hadi canlı canlı.
Bize Emre ben abi. Sakin sakin. Sakin Mahmut abi. Sakin sakin.
Buyurun.
Sakin.
Sakin.
Aferin İsmail.
Çek lan.
Sık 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 oğlum sık. Çık. Bitti bitti. Yaz onu sakin yaz kimse yok. Bravo.
Beşiktaşlıysam.
Bizim
Sakin. Hayır alıyorlar bak havadan geliyor. Sakin. İndir indir. Tamam, gel gel gel.
Atladık.
Haydi karşıda. Sakin.
Alper be.
Gel. Gel. Abi defansta önemli. Mete abi Kanka 5 kişi atak yapamıyoruz.
Bir Allah bunu dönsün. Dönsün lan. Pardon.
Sakin gel. Gel.
Sağında sağında. Hadi.
Gel.
Varım.
Aferin Ahmet abi.
Kardeşim kaç kaç maç? 8-1.
Bir daha. Gel. Abi o ne be o? Mermi gibi pas atmayın. Mermi atıyoruz. Mermi.
İndir, indir.
Senin.
Geldi Hamza.
Bravo Salih. Devam, devam, devam.
Oyunda.
Geldi. Bravo be Hamza, devam.
Al artık şunu, al. Az geldim, sakin.
Haydi.
Aldın önüne.
Bravo Mete. Bitti o.
Yürü.
Şut. Şutun İsmet. Ahmet abi. Pardon. Çık çık çık. Ah.
Sağ Özden sağ.
Aferin Özden. Bravo. Karşıda karşıda Ahmet abi.
Pardon be.
Nasıl geçti orası?
Temiz, sıkıntı yok. Rahat. Ha. 8-9'du.
Bu saat daha da çok.
Dar dar.
Çok dar. Aslında yer var orada ama açmamış.
Ağaçlar var ya, kesemiyorlar.
Ağaçlara kadar yapsak yani olur ama. Orta var. Ağaçlar kesiyor.
Evet.
Ben de varım. O gün hanımla baktık. O da öyle diyor. Ağaçlar olmasa olacak.
Evet.
Ahmet abi bitti be.
Aga be, arkandayım be Samet.
Evet.
Turnuvaymış bu ya. Yaptığı, dünkü yaptığı şey galiba.
Bu mu? Normal bu. Pazar günü başlayacak turnuva.
Bu normal maç.
Normal lig maçı.
Sonraki
O da lig maçı.
lig, yani bayağı lig maçı.
Tabii normal lig maçı, oynanan lig maçı.
Çık çık çık.
Devam edin.
Onların ligi.
Ha, ötekisi konferans ligi.
Allah Allah.
Ha.
Bak kaç. <laughs> Bütün maçlara bir anlam kazandırıyor.
Hocam işimiz bu, ne yapalım hocam?
Çok güzel ama. Bunu Muhammed bulmuş diyorsun. Herkese 4 4 4 altın lig, gümüş lig, konferans, UEFA,
Evet. Evet.
Devam et! Devam et be!
şampiyon hepsi var ha.
Evet.
Mahmut abi, Mahmut abi. Devam etmiyorsun ya!
Oyunda elenmek yok yani, güzel bir şey.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet.
4 4 4 4 oradakiler 8 oraya, 8 buraya, finalle.
Aynen öyle. Altın Kupa'dan düşen 4 takım bir daha konferans ligine.
Muhammed söyledi öyle. Muhammed dedi öyle. Oyunda. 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 Oyna. Yavaş. O fikri Muhammed mi yaptı?
Turnuvanın oluş şeklini o söyledi. Ama tabii benim kattığım şeyler de var.
Sen kesin söylemezsin zaten.
Yok, şey yaptık yani, ortayı bulduk. Onun söyledi.
Ya sen şey sağ son vuruşu imza atmışsın.
Aha.
Formada veriyorsun ya onları.
Tabii. O şey dedi, Gümüş Kupa şampiyonuna forma yoktu ona göre. Ben ekledim.
Ben seyrettim bayağı sizi ya. Fener maçı başlayınca
Ha.
ben yazdım hemen kolay.
Evet, gördüm.
Oyunda bir baktım canlı yayın. Bir baktım canlı yayın. Bitti bitti. Oyunda.
Mahmut abi gel.
Vurdun Ömer be.
Yani nerede amına koyayım, nerede?
Çıkın aga, çık! 10 metre tutuyorum ama kimse yok ya. Vurdu. Korkak oynuyoruz ya.
Sen abi var.
Evet. Yürü. Kendi.
At önüne.
Bas! Devam. Bravo Özen. Aslanım Özen ya.
Kaçamadım oğlum.
Berabersiniz. Mahmut abi.
Gel.
Sakin beyler, sakin, sakin. Beyler.
Burada mısın bizim maçta da?
Buradayım, buradayım.
O zaman bir restart yapayım bugün sana bir.
Hadi bakalım.
<laughs> Rakip kim bizim, sağlam mı abi?
Bekliyoruz. İyi takım, temiz takım. İyi pas yapan bir takım.
Gençler mi?
Yani 25 yaş ortalaması diyelim. Çoğunluğu genç ama çocuk, çoluk çocuk değil, olgun insanlar, güzel insanlar.
Bizim tayfasından tam komik tayfa gelmiş zaten bizim.
Kim?
Şeyler var, Emirhan abiler var, Salih var, sonra Abbas var.
He. Tamam.
Hüseyin abi var, hepsi burada.
Oo iyi iyi.
<laughs> Takım bu sefer toplanmış ya. İlk defa karman çoban gelmedik.
Baki burada mı?
O da gelecekmiş. Eyvah diyorsun. Abi Ömer hocam maçı izledin mi sen?
Hangisi?
Bizim o geçen yendiğimiz maçı.
Yok, izlemedim.
Yusuf vardı, biz beraberdik ikimiz orada.
He.
Abi kanser oldum ya. Böyle bir şey.
Niye?
Top alıyor, çalım atıyor, kaleye kadar gidiyor. Nasıl da pas vermiyor kimseye. Orta çalım atıyor, kaptırıyor, gol yiyoruz. Bir gör.
<laughs> O çocuğun aslında gençken 16-17 yaşındayken iyiydi onu.
Vallahi böyle bir şey yok ya.
Ben o 18'de şey çıkaracaktım da çok toplu oynuyordu.
Çok iyiydi.
O zaman ben bakmıyordum herhalde U18'e. Başka bir hoca vardı bizim. Çok toplu oynuyor diye kızmıştı ona.
Kilo almış, hayvan gibi oldu ya.
Evet.
Hayvan gibi olmuş.
Ama şey yani o kadar kilo alırsa bir de çok atletik de değil.
Değil değil.
Şişer. Senin öyle değil yani senin kilon. Ah senin kilon ah. Emrah dedi çok kilo almış dedi. Ben hiç aklıma gelmedi sen.
<laughs> Emre abi de tahmin etmedi benim kilo vereceğim hocam.
Vallahi sezon başını hiç aklıma gelmedi. Ben sizi zaten orada gördüm şeyde. Ne onun adı? Ne o? Pele Mehmetlerin orada.
Hı hı.
Ondan sonra hiç aklıma gelmediniz. Yani aklıma gelsen direkt çağırdım ben sizi de.
Yusuf da Eskişehir iş olmamış.
Olmamış. Konuştuk bu akşam da. Hayırlısı olsun. Ya şu an çok kötü ya. Piyasa o kadar kötü ki. Bak biz bir...
Abi o şu anda onun zihniyeti farklı. Ondan dolayı ben ona da söyleyeyim. Sen dedim bu kafanı dersen dedim sen orada dedim geri dönersin.
Niye?
Ya abi şey iş düşkünü. Karı kız düşkünü. Öyle olmaz o iş.
O iş varken futbol çok zor ki.
Ben kendisine söyleyeyim. Ben dedim bak dedim kuzen ben dedim nerede dedim.
Tabii.
Ben çok üst seviye geldim.
Heh.
Ben dedim şu muhabbetten dolayı 3-4 hafta kadro dışı kaldım.
Tabii.
Sen dedim bu durumu biliyorsun benim yaptığım yaşadığımı biliyorsun.
Bitersin bir de ya. Rezil olursun bak. Hakikaten mevzu ay şey yapamamak değil, performans vermek değil. O işlerde takılıyorsan sahada rezil olursun. Diz kapakların biter.
Öyle.
Niye olamayanlar olamıyor? Ondan işte.
Öyle ben adelemi kendi bir üst adelemi yırttım.
Ya.
Nerede yırttım bile biliyor musun hocam?
Ha.
Şeyde duran toptu. Frikik'te yırttım işte.
Allah Allah.
Pozisyon gol oldu, ben de adele yırttım. O da o şekilde adalem yırtıldı. O yukarıda da şey var. Fenerbahçe'nin squad'ı geldi İstanbul'dan benim için.
Tam da başına.
Evet, tam da başıma geldi.
Futbol böyle bir şey.
Öyle.
Çalışmak zorundasın, güçlü olmak zorundasın.
Öyle abi öyle.
En ufak bir boşlukta dediğin gibi sakatlanıyorsun, gidiyor. Yoksa herkes top oynuyor ama.
Aha. Saate ne başladı hocam?
Hı?
Saate ne başladı?
Saatinde başladı ya.
O zaman biz giyinelim.
Bakayım. Aynen bir 10 dakika falan biter diye düşünüyorum.
Tamam hocam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Oyunda.
Sakin. Hadi be.
Allah.
Bravo Rüzgar. Gel bir daha. Bir daha gel be ya.
Bravo İsmet. Bravo Rüzgar.
Aga çekme topu lütfen.
Bizdeymiş. Mahmut Bey evet.
Geldim Mahmut abi.
Geldi. Ahmet abi boş. Ahmet abi. Ahmet abi boş.
Kale. Stop.
Hadi yaptı. İşte bu Rüzgar arka özel.
Bravo.
Ah be Emir ya. Yeter ya.
Aynen. Ya ne yapıyorsunuz? Ömer hocam hayırlı akşamlar.
Kardeşim hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Nasılsın?
Ne haber abi, nasılsın?
Oynamıyor musun bu akşam?
Oynamıyorum abi. Bunlar artık teknik direktörlük yapacağım.
<laughs> Ne oldu ki? Sakatlığın yok değil mi?
Yok ya, bu hafta bir iki kere top oynadım zaten, dedim bugün dinleneyim.
Ha, iyi iyi. Hoş geldin.
Ben de Emir dayımın yeğeniyim. Cemal Mustafa.
Maşallah hoş geldin yakışıklı.
Hoş bulduk.
Maşallah.
Ben de yardımcı teknik direktör.
Tamam. Değil mi? Tertemiz. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Genel olarak yeni gelen takımlar çok temiz biliyor musun? Genel olarak diyorum. Bak genel olarak diyorum. Yeni takımlarda çok fazla konuşma olmuyor. Eski takımlar birazcık böyle şey yapıyor. Samimiyetten midir bilmiyorum. Palazlanıyor. Her şey konuşuyor. Olanı olmayana. Olanı olmayana. Gerek yok be kardeşim. Bak çıt yok maçta. Ve fark da var. Rakip kimse kimseye konuşmuyor.
Öyle o kadar gerginken mesela rakip de işleri.
Tabii tabii. Hiç gerek yok ya.
Maşallah abi de ne oluyor?